Selamlar, sevgiler, öpücükler. Nasılsınız? Çok itici ve samimiyetsiz. Selamlar, sevgiler, öpücükler. Çok itici, bu ne ya? Estetik uzmanı müşteri çağırıyormuş gibi storiesinde. O zaman giriş yapamıyorum. Direkt giriyorum arkadaşlar. Ne haber? Son zamanların en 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 sevdiğim filmini konuşacağız. iki bin on dokuz yapımı Oscar adayı Lighthouse. Bana göre kusursuz bir film. Eleştirecek en küçük bir yanı bile yok. O yüzden bu bir eleştiri videosu değil, derin bir inceleme videosudur. Filmi izlemediysen jenerikten sonra videoyu kapatmanı öneririm. Yani bol bol spoiler içerecek. Böyle üstüne konuşulacak filmleri yorumladıkça kendini kaybedeceğin derin anlam ve anlatımları olan filmleri seviyorsan kesinlikle izle ve sonra buraya gel. Beraber tartışalım. Öperim.
Hönk.
Genel olarak gerçek bir hikayeden esinlenilen, felsefe üstünden yorumlanan ve mitolojiyle tatlandırılan bir film diyebiliriz Lighthouse için. yirminci yüzyılın başlarında geçiyor hikaye. Film de ona uygun olarak siyah, beyaz ve kare formatında çekilmiş. Işık kullanımı, görüntü yönetimi, kurgusu, oyunculukları, her şeyiyle bana kalırsa, yine diyorum bana kalırsa bir başyapıt. Senaryoyu oluştururken esinlendikleri gerçek hikaye şu. İngiliz deniz fenerlerinde geleneksel olarak aylar süren vardiyalar için görevlendirilen iki adam vardı. Bu adamların ikisinin de adı Thomas. Çok kavga ettikleri ve geçinemedikleri bilinirdi. Sonra biri hasta oldu ve öldü. Fırtınadan dolayı da uzunca süre diğeri cesetle yaşamak zorunda kaldı. Sonra kokuya dayanamayıp bir tabut yapıp içine cesedi koyup cesedi de fenerin korkuluklarına astı. Fırtına etkisiyle de dalgalar tabutu parçaladı ve dört ay sonra kurtarmak için ekip gelince ceset parmağıyla arkadaşının kaldığı barınağı gösteriyordu. Ama gerçeği asla öğrenemeyeceklerdi. Film bu sıra dışı hikayeden esinlenilerek yazıldı. Yönetmenin abisi Max Eggers zaten deniz fenerinde geçen bir hayalet filmi yazmak istiyormuş. Sonra Robert Eggers'la, yani kardeşiyle beraber kafa kafaya vererek şimdiki Bekçi hikayesine evirmişler filmi ve beraber senaryolaştırmışlar. Yönetmen ilk filmi Witch'i de kendi kaleme almıştı. İki filme de bakınca genel olarak mitlerden, felsefeden ve psikolojiden, aynı zamanda da gerçeğe dayanan hikayelerden bahsetmeyi sevdiğini söyleyebiliriz. Bunları harmanlamayı sevdiğini söyleyebiliriz. Bir sonraki filmi The Northman'ı da İskandinav mitolojisinden beslenerek çekecekmiş dedikten sonra hadi artık şu filmi yorumlayalım. Yunan mitolojisindeki çift başlı köpek Orthrus olarak yorumlanmış bu iki adam ve bir bedene hükmetmeye çalışan iki baş gibi birbirleriyle dalaşıyorlar sürekli. Nihayetinde biri üstünlük kurabildiğinde diğeri onu dinlemek zorunda kalıyor ki bu hikayede ikisinin de farklı zamanlarda bunun için fırsatı oluyor.
What? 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 What?
Aynı duruma felsefik açıdan bakarsak akla ilk Nietzsche'nin efendi ve köle ahlakı üstüne kuramları geliyor. Nietzsche'ye göre efendiler ahlaklarını inşa ederken kendilerini merkeze alırlar ama kölelerin ahlakı kendine özgü değildir. Merkeze kendilerini koymazlar. Onlar efendilerine karşı duyduğu nefretten ve hınçtan beslenerek tamamen bunun üstüne bir yaşam amacı kurarlar. İnsanlar kendilerini korumak için değil, hep daha fazlası olmak için çabalarlar. Nietzsche'nin bahsettiği güç istencinin de temeli buna dayanıyor. Bu hikayede efendiyi temsil eden yaşlı tecrübeli Thomas, deniz feneriyle Ephraim'in asla ilgilenmemesini, hatta görmemesi için bulunduğu kata bile çıkmamasını emrediyor. Yönetmen bu durumdan bahsederken iki adam bir fallosun içinde baş başa kaldıklarında olaylar pek de iyiye gitmez diyor. Yani bir anlamda bu ikilinin arasında izlediğimiz çekişme bir güç, iktidar savaşı oluyor. Deniz fenerinin olduğu adaya vardıklarında Ephraim yatağında bir delik fark ediyor. Bu deliğin içinde ise bir deniz kızı figürü buluyor. Bu deliğin bir vajina olduğunu varsayarsak içinden çıkan deniz kızını da şöyle yorumlayabiliriz. Denizciler çoğu zaman yalnız ve doğa olaylarına bağlı olarak hayatlarını şekillendirmek zorunda oldukları için o hırçınlığın, o hiçliğin arasında hep bir şeye inanmak ihtiyacı hissederler. O yüzden birçok batıl inanç da denizcilerin bu ihtiyacından ortaya çıkar. Deniz kızları da gemicilerin aslında bir kabusu olarak ilk türedi. Cinsel ihtiyaçları onlara denizden çıkan bir deniz kadını hayalini gösterdi. Fakat bu kadının vajinası yoktu. Filmde de Ephraim deniz kızıyla karşılaştığında belden aşağısında yüzgeçleri olduğunu fark edince dehşete kapılıp korkuyor. Yönetmen Yunan mitolojisindeki Proteus'la Prometheus'un hiçbir zaman bir araya gelmediklerini söylüyor. Bu bekçi hikayesiyle aslında bu iki kahramanı bir araya getiriyor. Prometheus Ephraim, Proteus ise Thomas. Bu iki mit karakterden bahsedeyim. Prometheus zaten oldukça popüler. Tanrı Zeus'tan ışığı çalıp insanlara veren Titan. Burada ışığı bilgi olarak yorumlayabiliriz. Zaten filmdeki sonu da Prometheus'un sonu gibi oluyor. Tek fark ciğerini kartallar değil martılar yiyor. Çünkü bu kez Prometheus bir deniz hikayesinde ele alınıyor ve martılar da denizin simgesidir. Proteus ise denizlerin tanrısı Poseidon'un oğlu, yaşlı, aksi, denizin hareketliliğini temsil eden, hızla yer ve şekil değiştirebilen fırsatçı olarak tanımlanır. Filmin birçok yerinde Ephraim'in deniz kızıyla olan sahnelerinde deniz kızının birden Thomas'ın yüzüne dönüşmesi, şekil değiştirebilen Thomas'ın yansıması bir yandan da. Film en başta Ephraim kafayı yiyor herhalde. İşte rüyalar görüyor, halüsinasyonlar görüyor dedirtirken bir süre sonra ya acaba mı gerçek mi dedirtmeye doğru yol alıp bir noktadan sonra da gerçeklik perdesini tamamen yırtarak hayalle gerçeği tamamen birleştiriyor. Ve bunu bilinçli olarak yapıyor filmin yaratıcıları. Bu adada mistik şeyler olmuş ve olmaya devam ediyor ya da bu olaylar bu algıyla yaşanmış demek istiyor. Daha açayım. İlk olarak deniz kızını buldu Ephraim dedik ve sonra rüyasında onunla cinsel ilişkiye girmeye çalıştı. Hemen ardından yaşlı Thomas ona yemek yerlerken bir önce beraber çalıştığım bekçi rüyasında deniz kızı görüyordu sürekli. O yüzden delirdi ve öldü dedi. Burada seyirci olarak bu adam bir çeşit kumpas mı kuruyor, psikolojik bir cinayet mi işlemenin peşinde demeye başlıyoruz. Daha sonra Martı'yı öldürmenin uğursuz olduğunu söylüyor ve enteresan bir şekilde bir sonraki sahnelerden birinde Martı Ephraim'e bulaşıyor ve Martı'yı öldürüyor. Bu olayın ardından da hakikaten olanlar oluyor zaten. Olacakların ardı arkası kesilmiyor. Martı'yı da aslında Thomas'la, yani deniz tanrısının oğlu Proteus'la ilişkilendirebiliriz. Martılar denizlerin simgesi demiştik. E bu adam da yılların tecrübeli denizcisi. Martı'yı öldürdükten sonra fırtına çıkıp bunları orada mahsur ettiği gibi Thomas'ı öldürdükten sonra da başına gelmeyen kalmıyor Ephraim'in. Zaman kavramı bir noktadan sonra yitiriliyor filmde. Ephraim Thomas'a daha bir gün oldu mahsur kalalı, nasıl erzağımız bitti diyor. Thomas aslında iki hafta oldu diyor. Ya seyirci olarak bizim de beynimiz bulanıklaştırılıyor. Artık gerçeği bilmiyoruz ve önemi de yok. Zamansız bir evrenin içine dalıyormuşuz gibi hissediyoruz ve yerimizi de yadırgamıyoruz. Bununla beraber mekan kavramı da bulanıklaşıyor ve karakterler birbirlerine Freudian, homoerotik yakınlaşmalar hissediyorlar. Bunun gerçekleşeceğini hissettiği anda Ephraim birden ayağa fırlıyor ve ekstra kendini kanıtlama çabasına giriyor. Ne zaman yakınlaşsalar olay bir anda değişiyor ve erkekçe bir kavgaya dönüyor. Ephraim'in Thomas'ın yazdığı seyir defterinde bekçi iş üstündeyken içki içti, işte işleri aksatıyor yazısını görmesi üstüne köle efendisi için bugüne kadar biriktirdiği tüm hıncını kusuyor, ona bir köpek gibi davranıyor. Canlı canlı gömüyor. Başta da bahsettiğim çift başlı köpek kendi başını diğerinden ayırıyor bir bakıma. Fakat Thomas ölene kadar deniz feneri için direniyor. Peki nedir bu deniz fenerindeki cazibe? Burada fener antik Yunan'da sözü edilen Prometheus'un çaldığı ışığı temsil ediyor. İktidarın gücü, bilgeliğin ışığı, yani sonsuz, sınırsız bilgiyi temsil ediyor. Tasavvufi açıdan bakarsak da yasak elmayı. Bütün din kuramlarında, bütün e, din kitaplarında, kutsal kitaplarda ilk insan Adem'le Havva elmayı yedikten sonra iyinin ve kötünün bilgisine sahip oldukları yazar. Aynı şekilde Kur'an-ı Kerim'de de geçen esmalar vardır. Esmalar lazer ışını gibi ışıklardır. Basitçe anlatmam gerekirse anlamını idrak edip sindirebilen sevap kazanır ama anlamadan maruz kalan cezalandırılır. Son sahnede Ephraim'in ışığı görüp delirmesi de aslında o bilgeliği, ışığı anlamadan erişmenin hazin sonunu yansıtıyor bize. Işık sadece ona hazır olanlara zarar vermeden kendini gösteriyor belki de. Ha, burada iyilik kavramından bahsetmiyorum. Proteus'a zarar vermiyordu, o kötü adamdı diyebilirsin. Zaten en başta da söylediğim gibi bu ışık iyiliğin, kötülüğün sonsuz bilgisi. Thomas da hem aksi hem de sevimli bir adamdı. Bazen oldukça yufka yürekliydi. Her şeyi bilen, gören biriydi. Ephraim ise o ışığı görmek için hazır değildi bana kalırsa. Yani şöyle de diyebiliriz. Bir nevi Pandora'nın kutusu açıldı ve kötülükler insanlığa yayıldı. Pandora antik Yunan'da ilk kadın olarak kabul edilir. Akıl almaz güzellikte bir kadın. Baş tanrı Zeus'un insanlardan intikam almak için yarattığı bilinir. Pandora esintileri olan bu fenerin aynı zamanda sonsuz bir vajina formunda tasarlandığını da söyleyelim. Thomas ve Ephraim onu görünce tarif edilemez bir arzu ve şehvet duyuyorlar. Bu anlatımın iki adamla yapılması da erk kavgasını, iktidar savaşını perçinliyor.
Bu savaşın sonunda da köle biriktirdiği hıncıyla efendiyi yeniyor ve sonsuz arzuya da eriştiği için yaşama dair bir beklentisi kalmıyor. Yaşayabileceği her şeyi tüketiyor. Çünkü köle olarak yaşadığı bugüne kadar bundan sonra da efendisi olmadan kendini var edemiyor.
Thomas. Hey. It's Thomas. Hey. No, I'm Thomas.
Ephraim çok sarhoş olduğu bir an gerçek adının Thomas olduğunu, öldürdüğü Ephraim'in yerine geçtiğini itiraf ediyor. Yani bu hikayenin uyarlaması gerçek olandaki gibi ikisinin de adının Thomas olduğu ortaya çıkıyor. Thomas bu gerçeği öğrendikten sonra Ephraim'in iyice aklıyla oynuyor. Kavga ettikleri bir an önce yerine geçtiği gerçek Ephraim oluyor ve hemen ardından deniz kızına dönüşüyor. Ephraim'i zayıf noktalarından vurmaya çalışıyor. Çoğu zaman filmde birbirlerinin hayali olabileceklerini de akıllara getirmeye çalışıyor yönetmen. Anlatımı daha da mistikleştirirsek hatta bu iki adamın aslında aynı kişi olduğunu da söyleyebiliriz. Bir çeşit içsel çatışma. Işığı bulup kendinden korumaya çalışırken yine kendine vermesi. Her zaman daha fazlası için çabalayıp haddinden fazlasını da kaldıramaması. Birçok örneğini gördüğümüz çok zengin ve her şeyi yaşamış insanın intihar etmesi, yaşayacak bir şeyim kalmadı, sıkıldım demesi gibi. Filmin gergin havasının içinde çok komik sahneler de var. Bunlar çok doğal ve hikayeye çok güzel yedirilmiş ve esas gerginliği daha da pekiştiriyor aslında. Çünkü korkuyla komedi iç içedir. Komedi korkudan çıkar. Yani korktuğumuzda kendimizi rahatlatmak için komedi yaratırız. Gülmek de o gerginliği almak için türer. Yani diş göstermektir aslında gülmek.
Mine!
Yönetmenin ilk filmi Witch'i izleyip çok beğenen Willem Dafoe onun bir sinema dehası olduğunu düşünüyor ve iletişime geçip bir sonraki filminde ben oynamak istiyorum diyor. Bana kalırsa zaten çok iyi bir oyuncu ama burada gösterdiği performansla kendinin de zirvesine çıkıyor. Tiyatral bir şekilde canlandırmış karakteri ki bu hikayenin içinde bu karaktere cuk oturuyor. Bence bu tercih. İleride bir Zeus oynarsa bu adamın, yani Proteus'un öfkesinin daha üstüne nasıl çıkacak acayip merak ediyorum. Konuşmasındaki şiirsellik çok doğal aktarılmış. O nazik cümleler karakteri yumuşatmıyor, yumuşatamıyor. Yaptığı yemekleri beğenmediğini söyleyince Ephraim, Thomas hiddetleniyor ve tanrıvari beddualar ediyor. O replikler gerçek denizcilerin günlüklerinden derlenilerek yazılmış. Willem Dafoe Thomas'ı canlandırırken hem gerçeği hem edebiyatı hem mitleri bütünleştirip bana kalırsa insanüstü bir performans sergiliyor. Öte yandan Robert Pattinson da bence kusursuz bir oyunculuk sergiliyor. İki aktör birbiriyle çok uyumlu gözüküyor. Zaten sette mecbur kalmadıkça aralarındaki gerginliği bozmamak için konuşmuyorlarmış. Bu arada Pattinson Batman filminde Bruce Wayne'in sesini Willem Dafoe'nun Thomas karakterinden esinlenerek oluşturmuş. Yönetmenin filmde bazı tablolardan esinlendiğini de söyleyelim son olarak. Hipnoz gibi, Prometheus tablosu gibi.
Böyle filmleri saatlerce hatta günlerce konuşabilirsin. Hiçbir zaman da matematiksel bir doğruya oturtamazsın. Zaten sanat bunu gerektirir. Herkes kendine göre çıkarımlar yapar. Herkesin hissettiği farklıdır ya da farklı şekilde etkilenir gördüğünden. Deniz fenerindeki ışığı herkesin kendine özgü gördüğü ve karşıladığı gibi. Bir de böyle filmlerde en sevdiğim şey sana düşünmek için, yorumlamak için bir alan verir. Bir video içinde tek başıma ne kadar anlatabiliyorsam o kadar anlatmaya çalıştım kendi çıkarımlarımı. Aslında bu aktarabildiklerimin çok daha fazlasını veriyor bana bu film. Eminim sana da öyle. Sen ne düşündün, ne hissettin, hayatına bir şey kattı mı bu film? Lütfen yorumlarda benimle paylaş. Yeni gelen ve kanalla bu videoyla buluşan arkadaşlar takip edebilirsiniz bizi. Sinemaya dair çeşitli formatlarımız mevcuttur. Eminim işinize yarar bir şeyler bulabileceksiniz. Videoyu beğendiyseniz bunu belli ederek beğene tıklayın. Çünkü beğenilere göre kanalda gidişatı yönlendiriyorum. Bakalım böyle derin incelemeleri, bu tarz filmleri seviyor musunuz? Görelim bakalım ona göre. Öperim, severim. Sonra Robert... <laughs> Yapma! <laughs> Aşk iş. <laughs> Tamam hadi. Hep daha fazlası olmak için <laughs> Ya aşkım, komik. Vajina formunda tasarlandığını da söyleyelim. Şöyle yaptım bunu. Neyse zaten öyle gözüküyor orada.